Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Çeçenistan diktatörü Ramzan Kadirov, kabul edelim, Rusya lideri Vladimir Putin'in ifadesiyle 176 etnik grup ve dini gruptan oluşan dev Rusya Federasyonu içinde yaşayan halkların arasında kimliğiyle en ilginç ve oldukça önemli bir milli lider kimliği taşıyor. Yani diğer bütün halkların kendilerine göre liderleri var. Başkurtların, Tuvaların vesairenin, Dağıstanlıların hepsinin var ama yıllardır ama yıllardır Ramzan Kadirov gibi meşhur olanı yok. Bunun bir nedeni var. Tabii 90'lı yılların sonu, 2000'lerin başlarında özellikle Vladimir Putin'i Sovyet eski derin devletinden bugünün Rusya'sının derin devletinin başına geçiren o mekanizmalar birinci değil ama esas olarak ikinci Çeçen Harbi'nde oluştu. Yani Vladimir Putin esasında Rusya Federasyonu liderliğini Çeçen Savaşı'nda, özellikle ikinci savaşta sergilemiş olduğu çok sert, kan dökücü ve bitirici kimlikle başladı. O yüzden kendi halkının yaşamış olduğu olağanüstü yıkım, Grozny şehrinin hemen hemen tıpkı Halep gibi veyahut başka Rus bombardımanlarına sahne olmuş Ukrayna ve Suriye şehirleri gibi yok olmasına ve ülkenin kahraman direnişçilerinin bağımsızlık mücadelesinin büyük bir yıkımla sonuçlanmasına rağmen Kadirov bugün hala Rusya lideri Vladimir Putin'in manevi evladı olarak tanınıyor. Yani onun için hazırlamış olduğu özel kuvvetler birlikleri Rusya Federasyonu nerede savaşıyorsa Ukrayna dahil o bölgelerde mutlaka kendini gösteriyor ve Çeçen savaşçıların son olarak Ukrayna Savaşı'nda da yoğun bir etkisi oldu. Rusya'ya karşı Çeçen savaşçıların Ukrayna'da, Ukrayna'ya karşı savaşan Rus birliklerinde görev alan Çeçen Tugaylarının da onlara karşı savaştığı gibi korkunç olaylarla karşılaştı Çeçen halkı. Bugün hala o halk ne yapacağını bilemez bir halde anladığım kadarıyla ama esas beni ilgilendiren nokta Putin'e yakın karakterlerin eğer Putin'e ihanet etmiyorlarsa ve sorun çıkartmıyorlarsa Rusya Federasyonu oligarşik diktatöryel sisteminde çok önemli noktalara doğru yürümeleri kaçınılmaz oluyor. Mesela Evgeni Prigojin bunlardan biriydi. Ve esasında oligarşik kimlikli o küçük gruba Kremlin'in aşçısı olarak <laughs> katıldı. Yani onun sahip olduğu bir catering şirketi Rusya lideri Putin'in misafirlerini ağırlamasında veyahut kendisine hazırlanan yemeklerde görevliydi. Ve o ilişki, o ilişkiler ağı zamanla Wagner Savaş Grubu'nun kurulmasına, patronluğuna da Evgeni PRİGOJİN'İN geçmesine neden oldu. Wagner Savaş Grubu dediğimiz şey esasında Putin'indi. Evgeni Prigojin ve onun komutanları onun bilgisi ve onayı dahilinde oralarda görev yapıyorlardı ve en büyük özellikleri, bırakın Ukrayna'yı falan, Afrika'daki Rus askeri varlığıyla Putin ve yakın çevresinin Afrika'daki kaynakları olan Orta Afrika Cumhuriyeti, Sudan, Mali gibi ülkelerde altın ve elmas ticaretinin garantörü ve yapımcısı olarak karşımıza çıkıyorlardı. Yani Wagner Savaş Grubu'nun bütün o varlıkları, bütün servetleri vesairesi Rusya'nın Afrika'daki operasyonlarından kaynaklanıyordu. Şimdi Ramazan Kadirov bir açıklama yaptı. Diyor ki, Rusya Savunma Bakanlığı Wagner savaşçılarıyla yaptığı yeni anlaşmalar çerçevesinde 3000 Wagner savaşçısını Çeçenistan'ın Ahmat Tugayı'na aktarmıştır. Son derece iyi eğitimli ve yüksek savaş tecrübesine sahip böyle bir güçle buluşmaktan çok mutluyuz. Şu anda formaliteler tamamlanmaktadır. Çok yakında eski Wagner savaşçıları Ahmat Tugay ile birlikte hareket edecektir. Bu personelin Ahmat Tugay'ına katılması Rusya'nın savunma kabiliyetini iyice güçlendiren bir adımdır. Bir tek konuda birleşmiş durumdayız. Anavatan Rusya'yı savunmak. Bu birleşme kararı çok yakın gelecekte güçlü sonuçlar doğuracaktır. Nedir bu güçlü sonuçlar? Ukrayna'da yeniden mi savaşacak? Hayır. Çeçenler TikTok çekmekten başka bir işe yaradıkları söylenmiyor. Ben onların yalancısıyım ama Rusya Ulusal Muhafız Teşkilatı'nın bir parçası Ahmat Tugay'ı. Yani Rusya'nın resmi güvenlik teşkilatları içinde yer alan bir grup.
Tugay'ın Yevgeni Prigojin sonrasında yeniden yapılandırılan Afrika'daki Wagner yapılanmasına da sahip olacağı ortaya çıkıyor. Yani Ramzan Kadirov bir Çeçen lideri olarak bugüne kadar Putin'in emrettiği noktalarda meseleyi arkadan toparlayan, ikincil görevler gören, adamlarını kolaylıkla savaşa süren bir varlıktı. Fakat bugün itibariyle anladığımız kadarıyla Prigojin'in ayakkabılarını giymek üzere. Sergey Shoigu Milli Savunma Bakanı Rusya'nın. O yüzden o ayakkabılara giremiyor. Esasında herkes o ayakkabıyı istiyor. Yani Prigojin'in geride bıraktığı ayakkabıyı ben doldurursam milyar dolarlar benim masamın üzerinden geçer. Afrika'daki sömürü düzenine de hakim olurum diye düşünüyordu. Şimdi bence devlet kuşu, öyle diyelim <laughs> Rusya'da Kadirov'a omuzuna konmuş durumda. Bundan böyle anladığım kadarıyla Kadirov'dan sadece Kafkasya, sadece Ukrayna falan değil, bazı Afrika ülkelerinden de görebileceğiz. Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti, Mali, Nijer, Burkina Faso, Kongo başta önemli ülkelerinde Rusya'nın Wagner varlığını koruyor. Böyle bir durum var ve şimdi artık onun bir bölümü Putin'in onayında Kadirov'un kontrolüne geçiyor. Enteresan bir süreç. Hoşça kalın.